Uzaklarda ne ararsın? Beni kimden sonra <laughs> bundan durduruluyor. Lan niye benim fotoğrafımı başkasına atıyorsun? <laughs> Bir de kikir diyor ya. Yarabbim ya Resulallah.
Ne olacak ya? Bir şey olmaz. Bak şu efekti attı. Siz de yapın dedi. Ben de yapıp onu attım.
Allah'ım yarabbim.
Ya yanlış bir şey yapma.
Neyse barıştık.
Kızma bana.
Barıştık.
Dünyanın en tatlı kankisi.
Oh.
Dur, aa acıyor.
Anam.
Sivilcem acıyor.
Başlatmadım. Videonun bir dakikayı geçmesi lazım. Çünkü bir dakikayı geçmeden önce atınca yok lan, on dakikaya geçince.
YouTube bize para veriyor çünkü.
<laughs> Bir dakikayı geçmezse eğer şey yapıyor var ya, şeye yüklüyor. Normal kanalıma yüklemiyor benim şey.
Short'a. Short'a yüklüyor.
Ha. O yüzden bir dakikayı geçiriyoruz.
Ha geçti şu an.
Geçti mi? Zaten bir dakika yirmi saniye bende. Ohay.
Of ya ne zaman YouTube'dan para kazanacağız?
<laughs>